Kardeşlerimin Orhan'ı olarak seyirciyle buluşan Cüneyt Mete, iki bin on altı ile iki bin on sekiz arasında yılları arasında yayınlanan Aşk ve Mavi dizisindeki Cemal Göreçki rolüyle de beğeni toplamıştı. Ekranların tanınan yüzlerinden biri olan Mete'nin, meğer eşi de ünlüymüş. Popüler dizi Kardeşlerim'de Orhan rolüyle ekranlara gelen elli iki yaşındaki Cüneyt Mete bu defa özel hayatıyla dikkatleri üzerine çekti. Mete'nin yaklaşık üç yıllık eşinin kim olduğunu öğrenenler şaşkınlığını gizleyemedi. Bir küçük gün ışığının yıldızı çıktı. Nokta Cüneyt Mete'nin, kendisinden on sekiz yaş küçük eşi bir küçük gün ışığının yıldızı çıktı. Bir Küçük Gün Işığı dizisinde Sude rolünü canlandıran Şeyma Korkmaz ile evlidir. Nokta Beni Affet dizisinde tanışan ikili iki bin on dokuzda hayatlarını birleştirdi. Mutlu evlilikleri devam eden çift, sosyal medyadan beraber sık sık paylaşım yapıyor. bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu Şeyma Korkmaz otuz dört yaşındadır. Nokta Beni Affet, Hayata Beş Kala, Öyle ya da Böyle projelerinde rol aldı.